İnternet siteleri ve uygulamalar üzerinden dolandırıcılık olayları her geçen gün artıyor. Sosyal medya platformlarıyla illegal kumar ya da bahis üzerinden para aklamak isteyen dolandırıcılar, ucuz tatil fırsatı, uygun kapora ödeme fırsatıyla kaçırmayın paylaşımlarıyla vatandaşların ilgisini çekmeye çalışıyor. Banka hesabı üzerinden kara para olarak bilinen dolandırıcılık ağına düşen birçok vatandaş yasa dışı hesaplara işlem yaptığı için hakkında suç dosyası açılıyor. Adli bilişim uzmanı avukat Emre Akman, internet üzerinden alışveriş yapmak isteyen kişilerin internet sitesini kontrol noktasında dikkat etmesi gereken hususlara değindi.
Bir internet sitesine girdiğinizde internet sitesinin başında HTTP yazar. Bu güvenli olmayan bir site demektir. Yani SSL sertifikası denen bazı durumlar var. Bu SSL sertifikaları şu demek: bu site güvenli. Bu siteden herhangi bir alışveriş yaptığında üçüncü kişiler bu senin yaptığın alışverişe erişemez demek. SSL'in açılımı, Türkçe açılımı bu.
Dikkatinizden kaçan kelime oyunları sizi büyük bir dolandırıcılık sisteminin içine çekebilir.
Girdiğiniz sitenin lütfen adresine dikkat edin. Dediğimiz gibi farklı kelime oyunlarıyla bir sayı ekleyerek aynı sitenin klonu açılıyor ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi kendi nitelikli dolandırıcılık yaparak kendi hesaplarına bu paraları transfer ediyorlar ve kullandıkları hesap kiralık ise, ki kiralıksa kesinlikle kara para akışında bir yeri vardır. Bu hesaba vatandaş para attığında kara para trafiğine takılmış oluyor ve bir soruşturma ki başlatılıyor, elbet başlatılıyor. Bu soruşturma başlatıldığında aslında yaz tatilini değerlendirmek için bir yerlere gitmek isteyen vatandaşlar kara para akışının trafiğinde sanık olarak soruşturma dosyalarında yer alıyorlar.
Özellikle artan otel fiyatları vatandaşları ucuz konaklama yerlerine yönlendiriyor. Dikkat! Ucuza tatil yapayım derken mahkemelik olmayın.
Vatandaşlarımız internet sitesinde, internet aleminde, Google'da bir tatil yeri ararken, bir otel ararken internet sitesinin adreslerine dikkat etmeleri gerekiyor. Herhangi bir şekilde kelime fazlalığı veya işte sayı olduğunda bilin ki bu dolandırıcılar tarafından oluşturulmuş klon bir sitedir. O nedenle Google aramalarımızı yaparken daha temkinli olmamız gerekiyor. Dediğim kurallara riayet etmemiz gerekiyor ve internet en önemlisi zaten dolandırıcılar bundan faydalanıyor. Dikkatimizi vererek girdiğimiz internet sitesinin orijinal olup olmadığını zaten kendimiz de anlayabiliriz.
Sitelerde canlı destek sistemi de sizleri yanıltabilir.
Bu sitelere girdiklerinde tabii ki dolandırıcıların canlı destek sistemleri veya herhangi bir destek sistemleri oluyor. Bu sistemlerle iletişime geçildiğinde dolandırıcılar ne kadar alırsak kârdır mantığıyla vatandaşlardan öncelikle işte otellerde yer dolu veya daha fazla hızlı rezervasyonlarımız var, bir yoğunluk var bahaneleriyle birlikte vatandaşlardan otele gitmeden veya tatil yerine gitmeden önce belli bir miktar kapora almaktadırlar. Bu kapora da az önce bahsetmiş olduğumuz gibi kara para akışı trafiğinde kullanılan hesaba gidebilir.